Hepinize merhaba dostlar. Distraint'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm birazcık sıkıcı geçti ama müziklerle falan kurtardı diyebiliriz. Fitledi diyebiliriz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, en son seslerin kaynağını öğrenmek için uyandık. Burası bizim evimiz galiba. Karanlık, göremiyorum. Price'ın evi, mutfak odası. Mantıken bu sesi çıkartan televizyon değil. Şurada bizim şey olması lazım. Lavabo. Bir dakika, buradayız. Telefonlar böyle ses çıkarmıyor. Acaba parlaklığı mı çok kıstım ya? Hayır. Her türlü tuhafsızlık önemsiz burada. Türkçem bozuldu, hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Ama evimden kaçamayacağım. Bu adamın evi falan ne? Lan nereye gittik? <gasps> Nasıl sikeyim? Ah. Anne baba niye böyle yapıyorsunuz siz? Tatlım bak, bizim küçük çocuğumuz. Of. Böyle bölüm mü başlanır lan? Bu da ne? Umarım seni uyandırmadık tatlım. Uyandırdınız bu da. Sana kahvaltı hazırlayarak. Tamam tamam tamam. Bu gerçekten yaşanmıyor. Sizin bilinçaltı mı oynuyorsunuz? Ulan Allah'tan bu oyun beni korkutmadı dedim ha. Görmüyor musun oğlum? Bu iş senin için değil. Ama bunu zaten biliyorsun değil mi? Anladığına emin olmak istedik. Senin suçluluk filini besleyerek. Ne fili ya? Kahretsin. Oğlum burası bizim evimiz miydi ya? Dinlenmeyi denesem iyi olur. Kahveye ihtiyacım var. Oyunu kaydedeyim. Oh, lavaboyu falan bulamadım ya. Kahve hazırlanana gerçekten sakin ol. Şu anda çok heyecanlandım. Henüz hazır değil. Lavaboya gideyim mi? O ne lan? Bir şey attı içeri. Bu ne? Evet, günlük gazete aboneyim. Tam başlıkta okurken bir fincan kahvenin tadını çıkaracağım. Kahve şu an hazır olmuş olmalı. Of. Çok korktum. Hiç beklemiyordum ya. Gazete ve kahve iyi bir ikili ama sadece onları karıştırmazsan derken masaya gidiyorum.
Oh, burası çok soğuk. Ne yapayım? Sıcak kahve. Yiyeceklerde vergiler artıyormuş. Başka? Yeni karayolunda inşaat başlatıldı. Sanırım Bay Taylor'ın eski mülküyle çakışıyor. Acaba o nasıl? Bu ne? Yeni bir türe rastlandı. Çok havalı. Bir sonraki sayfa ölüm haberleri. Burada çok fazla isim ve yaş var. Nancy P. Good. Aa, teyze ölmüş. Niye mutlu söyledim bunu bilmiyorum ama teyze de çok korkutmuştu aslında benim. Ama üzüldüm lan. Tavşan falan almıştı kendine. Diğer isim? Hayır. Hayır, hayır olamaz. Neden öyle söyledi? Kaybettim. Dünyanın ağırlığı üzerime çöktü, ruhumu büktü. O anda bir karar verdim. İşimi bırakacağım ama bundan önce mezarını ziyaret etmek. Aa, pardon, teyze için, Goodwin için. Goodwin teyze için bunu şey yapmış. Mezarlık birinci kısım. Bir harita tarzı bir şey var. Hadi gidelim teyzenin mezarını ziyaret edelim. Kalın zincir ve büyük bir kilit. Bir anahtara ihtiyacım var. Of, hala şokun etkisindeyim ya. En azından ara ara yapıyor bunu. Sürekli yapsa herhalde oynayamam ben bunu. Bir ev var. Oyunu kaydedelim. Burada dayı mezar kazıyor galiba. İyi akşamlar. Güzel çukur. Teşekkürler. Diğer tarafa geçmeliyim. Notu okumadın mı? Kapalıyız. Sözde. Daha sonra gel. Ben. Hayır. Kapının etrafında bir şeyler oluyor. Aa, o ne lan? Biri geliyor. Buna inanmıyorum. Şimdi kayboluyor. Çalışmama izin var. Ama orada biri var. Evet. Bu dayıdan bize hayır gelmeyecek en iyisi. Anladığım kadarıyla kulübeye girmem gerekiyor. Bayan Goodwin'in mezarını ziyarete geldim. Yol engellenmesine rağmen. Hay içine. Bu adam korkunç. Gerçekten onun eşyalarını burnunu sokmamalı. Ama Bayan Goodwin'i ziyaret etmem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bu işe yarayacak. Buradan çıkış. Bir dakika, tamam. Ben en geri gideyim. Dayı hiç sana bulaşmadan ben gideyim mi geri? Uf, çok korktum. Aynen, kilitli olan kısım burası. Mükemmel bir eşleşme. Geçidin kilidini açtım. Anahtar bükülmüş olması da kullanılamaz. Anlamadım.
Şimdi Goodwin'in mezarına. Aa, duygusal müzik geldi. Üçüncü kısma geldik. Bu ne be? Ahem, ek, ek. Üzgünüm, sizi korkutmak istemedim ama bekle bir saniye, seni tanıyorum. Huzur evinden. Huzur evinden. Evet, sen hademesin ya. Evet, hizmetli bu. Kocamı ziyaret etmek için buradayım ama mezarlığı kapattılar. Bunun beni engelleyeceğini mi düşünüyorlar? Asla. Ama hanımefendi, mezarlıklara böyle giremezsin. Sakin ol ve bana levyeyi ver lütfen. Kocamı görene kadar hiçbir yere gitmem. Gerçekten mezarcıya neyin peşinde olduğunuzu söylemek zorunda mıyım? Çünkü istemiyorum. Odam beni ürpertiyor. İşte sanırım gün doğumuna kadar bekleyeceğim. Levi tam olarak... Ha, şey anladım galiba. Şimdi o eve geri dönüyorum. O evde diğer tarafa geçmek için o anahtar olmamıştı. Levye ile zorlayarak. Oh, çok şey oldum. Haritadan nerede olduğumuzu anlamamızı istiyor ama gerçekten ben iki boyutlu oyunlarda sağımı solumu kaybediyorum ya. Evet, mezarlık birinci kısım. İlk girişteyim. Şimdi o kulübeye tekrar gireceğim. Elimde levye var. Yağmur falan güzel geliyor. Neden acaba şey yapmamışlar? Sinematik değil de tam ekranlı yapsalar. Yani ben ayarlardan bayağı kurcaladım da. Tamam. Şimdi levye. İşe yaradı. Mezarlık ikinci kısım. Ve sanırım içeri levyeyi burada kullanamam. Ne şimdi? Tahta buldum. Kulübe mi orası ya? Şu şimdi elimde bir tahta var. Ayrıca ben hırsız değilim. Ama levye ile sokarsak o sıkışmış değil. Ben bir şey kırmak istemem. Elimde levye kalsın. Diğer elimde tahta var. Dayı, sana levye ile saplayayım mı? Bak, bu levyeyi davetsiz misafirden aldım. Bu yalan söylemediğimi ispatlıyor. Davetsiz misafir benim nöbetimde olmaz. Dayı niye öyle gittin ya? Ay. Aa. Manyak. Dur, geliyorum arkandan. Lan ablaya zarar verme. Adam kocasını, kadın kocasını ziyarete gelmiş. Uf, gerildim.
İkinci kısım. İlerliyorum. Duygusal müzik geldi ama o kadını mıncırmaya gitti şu an o. Aha. Bu işe yaramaz. Tahta. O şaşırtıcı cevap. İleri gitmemeliydim. Ne demek ileri gitmemeliydim? Ben buradan siz takılın. Ben bir tık daha ileri gideyim mi? Bu tarafta ne var bilmek istiyorum çünkü. Hiçbir şey yok. Tahta aldım, levye aldım. O onunla münasebet içerisinde. Oraya çukur kazıyor. Çukurun üstünden tahtayla geçebilirdim ben ya. En başa dönüyorum. 5. kısım ya da 6. kısma geliyoruz. Sanırım sinematik tarzı bir şey girecek ya da bize devam ettirecek oynamayı. Şu an Godwin'in mezarındayız. İşte oradayım. Yağmurda duruyordum. O an bir şey oldu. Sanki varlığını hissettim. Bu tarif etmesi zor. Evet. Çok karanlık gözüküyor. Beni hiçbir şey için suçlamadığını biliyorum ama üzgünüm. Seni tanıdığım kadarıyla daha iyisini hak ediyordun. Ölümün beni uyandırdı. Bırakmaya karar verdim. Her neredeyseniz umarım iyisinizdir. İyi olduğunuza eminim. Unutmadan sana bir şey getirdim. Çok bir şey değil ama. O ne ya? Öbür dünyada senin yolunu aydınlatsın. Huzur içinde yat Bayan Goodwin. Bir tık hüzünlendirdi. Ama bu kadar. Yani çok değil. Huzur içinde yat. Cesaretimi toplamıştım. Artık bitmeliydi. Böyle yaşayamam. Patronlarımı görmeye gittim. İstifa etmeye gittim. Ofis, lobi. Evet. Bir bardak su alalım. Basamıyorum. Çok fazla oda varmış gibi hissediyorum. Bu kim lan? Hey Jenny, nasıl gidiyor? Sizi görmek güzel, güzel, güzel yalnız. Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Beni sorgulamayı kes. Sakin ol Jenny. Pardon, pardon. Bana mesaj var mı? Hayır, maalesef yok. Ama eğer patronlar nerede olduklarını bulursa... Nerede? Elbette Bay Price. Bu ne? Bruton ofisindeyiz. Telefon çalmıyor. Herhangi bir başka bir şey yok. Umarım pat diye salaklar hepsi... <sighs> Korktum ya. Dayı ne yaptın?
Hey, telefonuma dokunma, tamam mı? Özür dilerim. Ne yapıyoruz? Sizin için bir isim levhası takıyorum Bay Price. Aa, bizim ismimize şey yapıyorlar. Tam da aralarında. Şaşırtıcı. Burası McDeed'in ofisi çalmıyor. Ofiste herhangi bir şey var mı? Hepsinin tek tek odasını tasarlamışlar mı? Ya, güzel olmuş gerçekten. Devam ediyorum. Şimdi Moore'un odası. Moore'un odasında herhangi bir dokunabileceğim, etkileşim geçeceğim, çalmadığını gördüm. Sanırım bir de yangın merdiveni var. Yangın merdivene girmeli miyim sizce? Evet, girmeliyim tabii ki de. İlginç bir şey yok. Burada ne var? Lavabo tarzı bir yer mi? Bu ne? Kasa, bilgisayar mı bunlar? Açık. Tamam, bunu ne yapmam? Tuzluk. Tuzluk buldum. Sıkı kapanık. Artık kahve içmek istemiyorum. Tat vermesi için biraz tuz. Tamamdır. Bu çok tuzlu. Hepsinin ayrı ayrı. Her şey ayrı ayrı. Nasıl bir şirket bu ya? Su. Bir su makinesi. İçinde hala su var. Bu odada ne var? Bu odada cazip geliyor ama umumi tuvaletleri sevmiyorum. Ay, 3 tane de musluk var bu arada ya. Tamam. Her şeyi yaptım. İçeride yukarı kata baktım. Şu ablamızla bir daha konuşalım. Hey Jenny, kahveyle ilgili yanlış bir şey var. Nedir? Bir garip tadı var. Hatta tuzlu. Şakalardan bıktım. İyi iyi, bir göz atacağım. Teşekkür ederim. Peki bu nedir? Sanırım Jenny'nin telefon görüşmelerini bağladığı şey. Kabloyu mavi fişe takacağım. Oldu. Tamam şimdi. Ne demek bu? Kabloyu fişe takacağım. Jenny tuza bakmaya gitti. Aynen. Bu boş. Sıkı kapanık. Sıkı kapanık. Ne yaptın? Bakayım sana. Tuzlu kahve. Ha ha ha. Çok komik. Bir oda daha vardı. Orası lavaboydu. Ama bir dakika, bizim üst kata çıkmamız lazım mantıken. Mavi kablo, kırmızı kablo bir şeyler yaptı. Şimdi Bruto'nun odasından başlayalım. Bruto'nun odasında herhangi... Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam, çalıyor, çalıyor. Bakacağım. Allah kahretsin. Niye? Aa, bu kim be? Evet. Aa, onun şeyini canlandırıyoruz. Ben biraz uzaktan oynayacağım dostlar. Bay Taylor hatta bekliyor. Çağrı bağlayabilir miyim? Ne? Yine mi? Bağla. Bruton. Merhaba Bruton. Ben Taylor. Nasılsınız Bay Taylor? Dinle, anlıyorum şehir bir otoyol inşa edecek. Teklifi kabul ediyorum.
Evet ama sanırım kabinin başka bir yere taşınırsa adil olurdu. Demek istediğim yalnızca bölgeme ihtiyacın var. Evime değil. Bu Taylor dediği en son haciz koyduğumuz. Gerekli ayarlamalar. Bunlar için çok geç ve çok pahalı. Masrafların bir kısmını ödeyebilirim. Olmayacak. Yeni çalışanımız yarın oraya göndereceğim. Kağıtları imzaladığından emin olacak. Ama hoşça kalın Bay Taylor. Ne aşağılık herif. Onun o kadar kaba olduğunu hiç fark etmemiştim. Ananı. <laughs> Ya. Nefret ediyorum böyle oyunlardan. Her odada bir şey yaşayacağız değil mi ya? Müziğin sesini birazcık kısacağım yoksa bayılabilirim artık. Burası neydi? Aa, kasalar tek tek açılıyor ya. Kahve fincanım. Belki bir kahve içeriz. Ben severim artık tuzlu değil. Kahveyi hayır demek zor ama belki sonra. Kahve fincanını ne yapabilirim abi? Su içebilirim ya da <clears throat> çok özür dilerim dostlar. İçeyim bari. Belki bir bardak daha ya da kupa. Su sağlıklı biraz daha. Su içtikçe bir şeyler olacak galiba. Daha fazla içmeliyim. İçiyorum ben. Patlayacağım. Kupa envanterden kaldı. Bir su makinesi. Tuvalete gireyim. Lavabo mu yapayım? Biraz ama tuvalete sevmiyorum. Kupa bulup neden lakır lakır su içtiğimizi biri bana anlatabilir mi? Boş. Artık kahve içmek istemiyorum. Kızla tekrar konuşacağım. Ondan sonra diğerinin odasına sırayla geçeceğim artık. Ben bir oyunu kaydedeyim dostlar. İlerlememi kaydettim. Seninle konuşabilir miyim? Seni rahatsız ettiğim özür dilerim yine. Bu sefer ne var? Su makinesinde su yok. Ve susadım. Ne? Nasıl? Bugün şişeyi yeni değiştirdim. Bilmiyorum. Tamam tamam gidiyorum. <clears throat> Kırmızı fişe takacağım. Tamamdır. Şimdi McDade'in odasına giriyorum. Allah'ım. Lütfen fazla korkut. Bildiğim için yapmadım. Evet. Bay Jones hatta bekliyor. Tamam, bağlayın. Ben McDade. Hey adamım, ben G-Bomb. Henüz yeni bir daire bulamadım ama konumlaştırmayı erteleyebilir misiniz? Sadece birkaç hafta, böylece kalacak yer bulabilirim. Başka bir şey, sana bakmamı ister misin? Elini tutmamı ve seni karşıya geçirmemi. Burayı aramayı kesin. Yarın işleri idare etmesi için birini göndereceğim. Ama dostum gerçekten elveda. Ama bu sadece gereksiz yere acımasızlık.
Ya ben anladım, yavaş yavaş anladım. Aa, Moore'a gidiyoruz. Yani Goodwin'le şeyin Moore'un konuşmasına bakacağız. Üzücü birazcık. Yani bu işler, icra memuru olmak gerçekten zor bir şey anladığım kadarıyla. Çünkü abi yani elinden bir şey gelmez. Kendi cebinden çıkarıp veremezsin. Hangi birini cebinden çıkarıp vereceksin? Bir bez. Hangi birini çıkıp cebinden verebileceksin ki? Gerçekten zor bir iş. Toz devi, bu nedenle temizliğe ihtiyacı yok. Son bulmacayı bulmam lazım. Umarım tuvalet tıkanmaz. Tıkandı. Şimdi kadını yolluyorum. Anahtarı değiştiriyorum ve son eve, yani Goodwin ve Moore'un konuşmasına bakıyoruz dostlar. Galiba oyunun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Tuvalet tıkanmış. Ben neyim bir tesisatçımı biraz önce... Hayır hayır yapma. Her nasılsa onunla konuşacağım. Böylece onun tuvaleti de anlatabilirim. Çok iyisin. İş üstündeyim. Hademiyle konuştum mu? İş üstündeyim. Ne yapabilirim? Bir dakika, o buraya geldiği zaman... Evet, o buraya geliyor. Ha, telefonu kapattım. Tamam, onu buraya... Aa, Price'ın odasına gireceğiz o zaman şeyden önce. Ya da direkt... Hademi daha önce gördüğümü sanıyordum ama şimdi onu hiçbir yerde bulamıyorum. Belki de onu aramalısın. Tamam, bir saniye. Numaraya ulaşılamıyor. Telefonu kapalı olabilir. O tamam, tam bir serseri. Gerçekten o tuvaleti tekrar çalıştırmamız gerekiyor. Of, tamam, ben gideceğim. Teşekkür ederim Jenny, harikasın. Her şey hazır. Kırmızıdan yeşil fişe. Şimdi Goodwin'i öğrenme zamanı dostlar. Goodwin'e ne olduğunu öğrenme zamanı. Dayı sen otur, takıl. Yine korkacağım burada. Ananı sikeyim ya. Abi bu müzikler çok fazla. Nasıl gidiyor Jenny? Bayan Goodwin hatta bekliyor. Bağlayabilir miyim? Bağla. Moore. Merhaba Bay Moore. Ben Goodwin. Nasılsınız Bayan Goodwin? Açıkçası çok iyi değil. Emekli maaşım fazla değil ve tüm ilaçlar çok pahalı. Belki daha çok çalışmalısın ya da sağlıklı yemek yiyin. Borcunun sorumlusu sensin. Bu adil değil Bay Moore. Biliyorsun kocam vefat etti ve tüm bürokrasi ve kafa karıştırıcı yasalar. Ben sadece veraset vergisini ödememin adil olduğunu sanmıyorum. Well, you should have done the proper paperwork.
Sen bitirmelisin diyor. İngilizcem yetmedi. Bunu yüksek ihtimal altta altyazı olarak yazacağım. Kendim merak ediyorum zaten, ben de bakacağım. Yasalar var ve onları onurlandırmak gerekir. Sanırım Bay Moore sanırım. Aramamın nedeni biraz daha zaman rica ediyorum. Eşyalarımı hazırlıyorum ve... Hayır. Yasa taviz vermez. Yapabileceğim bir şey yok. Elbette orada... Hoşça kalın. Aga be. Git ve onlara göster tatlım. Kimlere? Teyzeyi takip ediyoruz. Biraz duygulandım ya. Kader anı evlat. Kader anı? Patronlarla mı görüşeceğiz yoksa? Ofis, lobi. Anladığım kadarıyla bir anda şu bölgede ortaya çıkacaklar. Yani yaklaşık şuramda. Şurada. Ha yok, çıkmadılar. Ama bir anda pat diye çıkacaklarına eminim. Gerçekten psikolojik korku oyunu bu ya. Lanet olsun. Korku oyunu oynamak gerçekten zor ama kulaklıkla oynamak gerçekten daha da zor. Kapıdan girdim. Gece gibi siyah ve mezar gibi sessizlik. Kalbimin atışı sessizliği bozdu. Son bir adım ve ışıklar bağırışlar eşliğinde yandı. Sürpriz! Grup çalmaya başladı. Balonlar tavana fırladı. Hepsi oradaydı. Patronlarım, Jenny ve meslektaşlarım. Neler olup bittiğini anlamam biraz zaman aldı. Ben kendimi kanıtlamıştım. Parti benim için, benim ortaklığım içindi. Uzun bir nefes aldım ve yutkundum. Kendimi hazırladım istifa etmeye. Ama sonra bir şeyler oldu. Mor ipeksi bir bez açıldı. Üzerinde ismim olan yeni bir tabela. McDade, Bruton, Moore and Price. Hırs. Böyle şeylerin içine etmeyi sevmiyorum. O yüzden buraya geçtim. Hırs çirkin yüzünü gösterdi. Omurgam kuru bir dal gibi kırıldı. Ama ortaklığını aldın değil mi? Sonra ne oldu? Evet, ortaklığımı aldım. Evet, duygularımı, suçumu bastırdım. Birkaç yıl çalışmaya devam ettim. Bir yudum almak istemediğine emin misin? Hayır, teşekkür ederim. Görevdeyim. İçersen beni umursamazsın değil mi? Hayır bayım. Ben kendimi kandırdım. Her şey yolunda dedim. Balonun içine üflemeye devam ettim sadece. Sadece bugüne kadar büyüyen balonu. Zihnim mahvoldu. Gerilemeye başladım. Kahrolsun. Bundan sonra kovuldum. Ve alışık olduğum yaşam standartı borca girdim. Her şeyi kaybettim. Mülkünüzü elimden alacağım için korkunç hissediyorum.
Dinle evlat. Sana hikayemi anlatmamın sebebi lütfen daha fazla bir şey demeyin bayım. Bana gençliğimi çok hatırlatıyorsun. Kabul ediyorum, hikayeniz beni gerçekten etkiledi. Şüpheniz olmasın. Bu muhtemelen hayatım boyunca yaptığım ilk iyi işti. Lütfen bunu düşün. Sonun benim gibi olmasın. Düşüneceğim ama bunu yapmaktan nefret ediyorum. Bu ayın sonuna kadar taşınmanız gerekecek. Ne yapacağımı biliyorum evlat. Kendinize iyi bakın. Vay be, kovmuşlar bizi. Kiramızı falan ödeyemiyoruz. Şimdi kiramızı falan ödeyemiyoruz. Ve şimdi biz o durumdayız. Bize haciz uygulamaya geldiler dostlar. Hikayemi dinlediğini umuyorum. Sanırım buraya kadar. Bu bir gaz fırını değil. Bununla kendimi öldüremem. Aa. İntihar mı edeceğiz? Ya intihar edeceğiz ama korkutma sanki fazla. Bu av tüfeği için son paramı harcadım. Sanırım bunu kullanmanın zamanı geldi. Etrafa ateş etmenin bir anlamı yok. Bu depresyonun bir kısmını hafifletebilir. Hayır. Hayır, günlerin bitirmek için av tüfeğine ihtiyacım olacak. Şişe boş. Benim için viski yok. Ulan intihar etmeyi bile beceremiyorum ya. Bir saniye. Bu ne? Price'ın evi, oturma odası. İstemiyorum. Etrafa ateş etmenin bir anlamı yok. Hırslı hayatımı bu mütevazi sandalyede sona erdireceğim. Eğer kendimi öldürecek olursam tüm klişeleri de doldurabilirim. Bir intihar notu yazabilirim. Eğer kendimi öldürecek olursam tüm klişeleri doldurabilirim ve bir intihar notu yazabilirim. İntihar notu yazmak için bir kaydedeyim dostlar. Yani pek bir anlamı yok artık bu saatten sonra ama. İç karartıcı intihar notu yazmak. Ne diyeceğim? Ne ekersen onu biçersin. Sikerler. İntihar notumu yazdım dostlar. Saklamanın hiçbir nedeni yok. Sandalyeye geri dönüyorum. Aa, ne oldu? Bitti sanmıştım. Onun adına kötü hissediyorum. Umarım iyi olur. Hadi asansör, sadece buradan uzaklaşmak istiyorum.
Gerçekten, gerçekten çok güzeldi. Yani çok beğendim. Ya aslında dediğim gibi icra memuru olmak gerçekten zor. Birine yardım etmeye kalksan hangi birine yardım edeceksin ama ve çok güzel bitti bence dostlar. Hareket ettirebiliyor muyum? Bakacağım ama. Evet. Distraint Deluxe oynadığınız için teşekkürler. Bu oyunu yapmak için bayağı kahve içtim. Çok eğlendim. Bu doğru. Distraint 2 geliyor. Karım Jenny ve çocuklarım Reko ve Mina'ya destekleri için teşekkürler. Ayrıca kardeşim Juso ve kalite kontrol yaptığı için teşekkürler. Ayrıca oyunun çevirmeni gönüllü olan harika insanlarla çalıştım. Onlara teşekkürler. Şu an çok sayıda dille oynanan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Distraint'in de final bölümünü yayınlamış olduk. Distraint 2 ile devam edeceğim bu arada ben de. Hazır arkada duruyor. Sadece oynamam gerekiyor. Daha başlamadım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar.